Merhaba. <laughs> Mutlu günler hepimize. Kolaylığıyla, neşesiyle ve ihtişam. Bugün Fatsa'nın Cecüle köyündeyim. Ve evet, fındık ağaçları içerisinden mantramızı yapacağız. Birkaç gün böyle oluyor. İstanbul'a dönünce biraz daha farklı olur. Selamlar tekrar. Hoş geldiniz. Evet, hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Selam. Hayatın tüm bana kolaylık, fındık bahçelerinden selam. <laughs> Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Teşekkür ederim. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü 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 bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ne kadar daha fazla kolaylığa açabiliriz kendimizi ve alıp kabul edebiliriz gerçekten. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tüm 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 bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü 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 bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Yüz defa söyledik, bunun hediyeleri nelerdir? Bugün evet, fındık bahçelerinden <laughs> mantramızı söylemiş olduk. Hediyesi nedir? Tüm enerjileri gelsin. Daha fazlasıyla bolluğun, bereketin, kolaylığın, neşenin sizlerle, ihtişamınızla buluşması için neler mümkün? Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.